Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ertuğrul. Bugün evet Breeze değişti. Ee, Breeze geri geliyor, değişti ve geri geliyor. Fracture ve Pearl kaldırılıyor. Sevenler seri üzgün. Ben çok sevmiyordum açıkçası. Breeze tercihimdir. <laughs> Icebox'ta öyle. Keşke onu da geri getirse ama bununla beraber bir map daha gelecekmiş. Hadi bakalım yeni Breeze'de neler var, değişiklikler neler, onları beraber görelim. Mağara tarafından başlıyoruz. Eski hali mağaramızın gördüğünüz gibi buradan direkt pikler vardı. Buradan direkt koşabiliyorduk. Yeni halinde ise burayı komple değiştirmişler. Gördüğünüz gibi eski hali böyle, yeni hali böyle. Yani artık burada birazcık agresif oyun falan sergilenme durumu çok oluyordu. Bu belki onun üstüne geçebilir. Ona engel olabilir. Çünkü bayağı yani direkt o komple kaldırmışlar duvarı. Türk tarafına geldiğimizde ise eski hali gördüğünüz gibi. Yeni halinde burayı kapatmışlar. Hani bu buralardan geçiliyor mu, geçilmiyor mu bilmiyorum. Ya gördüğünüz gibi arkada da yine bir şey var. Acaba burayı komple mi kapattılar? Yani buradan geçiş var mı, yok mu? Bu kapı açılıyor mu, kapanıyor mu? Hiçbir fikrim yok. Şurada kapı vardı ya, o kapıda da artık ne durumlar var onu da bilmiyorum. Sadece buraları kapatmışlar. Market tarafına geldiğimizde kapı tabii ki birazcık tarafa alınmış. Şuradan gördüğünüz gibi burası da kapalı gibi bir şeyler, o değişikliğin Türk tarafındaki görünüyor. A side'a geldiğimizde piramitleri yükseltmişler. Bu neye engel olabilir? Piramit üstünde jet, chamber vesaire onlarla çıkıp Omen. Buradan pik atıyorduk. Ve bu birazcık avantaj da açıkçası. Onu birazcık törpülemiş gibiler. Başka da bir değişiklik yok burada. B side'a geldiğimizde B side'ın eski hali gördüğünüz gibi. Bu da yeni hali. Buraya bir tane duvar çekmişler. Buralara e, çıkmak için yükseltiler eklemişler. E, yine arka tarafı da aynı. Bu da bu taraftan görünümü. Bu da birazcık belki savunmayı zorlaştırabilir. Saldırı daha kolay olabilir. Çünkü direkt burada temas halindeydiniz düşmanla. Artık kapalı yani. Sızmaları daha çok saldırı tarafından sızmalar yaşanabilir. Mid'e geldiğimizde büyük olay mid'de gerçekleşmiş gibi. Çünkü mid'i tamamen kapatmışlar. Hani gördüğünüz üzere burası komple kapanmış. Böyle mesela double door tarafında kapıyı açmışlar. Buraya sular eklemişler. Daha çok alan yaratmışlar. Pusmak için falan, sızmak için. Saklanma alanları. Yine bu da midin kapanma kısmını. Yani bura komple yok baktığınız zaman. Bu da bu taraftan baktığınız zaman balkonu yani pikleyebilirsiniz gibi burada. Şu an şurada galiba bir boşluk var aynen. Eskiden saldırı tarafından sadece buraya falan göçüyor ya da şuradan direkt çıkabiliyordunuz. Artık direkt buradan peek atılacaksınız balkon tarafına. Bu kadardı arkadaşlar Breeze'deki değişiklikler. Geri dönen Breeze'deki değişiklikler bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapıp beğenip abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.